Ben bir anne olarak sizlerden tek isteğim, evlatlarınızı kanser taraması için hastanelerinize götürün. Daha doğar doğmaz. Ben bir anne olarak çok pişmanım. Kızım doğduğundan beri göz doktorlarına muayeneye götürmedim. Kanser taraması yaptırmadım. Belki daha önce, daha erken belki kızımın hastalığını öğrenebilirdim. Belki de daha önce, daha erken tedaviye başladı. Belki de şimdi kızım yanımda olurdu. Ben kızımı çok özlüyorum. Benim içim yanıyor. Ne olur sizler de evlat acı, acısı yaşamayın. Çocuklarınızı pet çekimi yaptırın, kanser taraması yaptırın, göz doktorlarına götürün. Göz arkasında tümör var mı yok mu diye baksın doktorlar. Ne olur.